Evet arkadaşlar, <clears throat> aracımızın ön panel tanıtımını yapacağız sizlerle. Tabii sınava başlarken önce kaputu açıyoruz. Kaput tanıtımını, motor tanıtımını yapıyoruz. Sonra bagaja gidiyoruz. Bagaj tanıtımını yapıyoruz. Sonra aracın etrafına bir tur atıp tekerlekleri kontrol ediyoruz. Ondan sonra araca oturuyoruz. Koltuğumuzu ayarlıyoruz önce. Sonra kemerimizi takıyoruz. Sonra aynalarımızı ayarlıyoruz. Ondan sonra ayağımızı debriyaja basıp diğer ayağımızı da frene koyup aracımızı kontağını çalıştırıyoruz. Çalıştırdığımızda burada bize komisyonlar bazı sorular soracaklar. Neyi sorarlar bize? Derler ki işte ön paneli bize bir tanıt. Şimdi ben başlayayım isterseniz. Mesela şunu sorarlar. <clears throat> Devir ibresi. Pardon. Şurada bakın en solda hararet ibresi, sağdaki yakıt ibresi, aşağıdaki bir rakam var. Araç üretildiğinden bu yana kat ettiği yolu gösterir. Kaç kilometre yapmış? 132.839 kilometre yapmış. Sağdaki ibre kilometreyi gösterir. Bakın orada kırmızı bir işaret var. Ünlem işareti. Bakın şunu parmakla gösteriyorum. Bu el frenin çekili olduğunu gösterir. Bakın şimdi el frenini indireceğim ve sönecek. Çekiyorum, yanar. İndiriyorum, söner. Yani araç hareket etmeden önce orada bu el freni ışığının yanmaması gerekiyor. En sağda bir kırmızı daha var. Şu an ben kemeri takmadığım için kemer ışığı yanıyor. Emniyet kemer ışığı. Geliyorum size farları çalıştırayım. Bakın farları açıyorum. Kolun ucunda bir çevirdim, iki çevirdim. Yeşil farlar açıldı. Kısa hüzmeli farlarımızı çalıştırdım. Şimdi uzunları açıyorum. Uzunları açtım. Selektör yapıyorum. Kolu geriye doğru attığım zaman bakın geriye atıyorum. Uzun far yanıyor. Kendime doğru çekiyorum, kapatıyorum. Selektör yapıyorum. Farları kapattım. Geçiyorum sileceklere. Silecek kolumuz nerede? Burada. Bakın sileceği 3 aşama. 1, 2, 3. Şu an hızlı çalışıyor. Kendime doğru çekiyorum. Su atıyor. Kolu kendime doğru çekiyorum. Bak kendime doğru çekiyorum. Su atıyor. Kapatıyorum. Bir de manuel olanı var. Aşağı doğru indirirse manuel olanı. Bakın indiriyorum aşağıya kolu. Manuel. Kendime doğru çekiyorum. Su atıyor. Bakın şurada ucunda bir dikdörtgen işaret var. Bu arka cam silecektir. 1, 2. Bakın çalıştırdım. Çalışıyor. Kolu geriye doğru atıyorum. İtiyorum geriye doğru. Su atıyor bakın arkaya. Sulu yıkama yapar.
Tekrar kapatıyorum. Kapattım. Geliyorum. Şu işaret bakın. Buna hem flaşör denir hem de dörtlü denir. İniyorum aşağıya. Radyo bölümü. Oraları biliyorsunuzdur zaten. Multimedya bölümüne iniyorum. Klima bölümü hem de aracın ısıtma soğutma bölümü. Bu fan. Bakın sesi duyuyor musunuz? Şu an hızlı çalışıyor. Aracımız şu an nerede? Soğuk, sıcakta. Değil mi? Kırmızı sıcak, mavi soğuk. Tekrar açıyorum sıcağı çünkü arabanın içi soğuk. Bakın şu işaret arka cam rezistans. Arka cam buharlandığı zaman bunu açıyoruz. Bakın bastım çalıştı. Bıraktım kapandı. Şu klima aç kapa. Basıyorum çalışır. Genelde klimayı kışın pek kullanmayız. Niye? Çünkü araç ısındığı zaman motor çalıştıkça motorun sıcağını içeriye verir. Araç da ısınır. Bu da aracın içerisinde hava sirkülasyonu sağlar. Şimdi burada yine bir işaretimiz daha var. Bakın ön cam rezistans. Bu işaret ön cam rezistans. Bu işareti buraya getirdiğimiz zaman fanı açtığında direkt camın önüne, cama üfler. Ön cama üfler. Kapatıyorum. Yine ayağa üflemesini sağlıyorum. Arkadaşlar bizim aracımız 7 vitesli bir aracımız var. 7, 6 ileri, 1 geri olmak üzere 7 vitesli bir aracımız var. Bakın birinci vites, 2, boşa atıyorum, 3, direkt arkaya çekiyorum, 4, sağa alıyorum, ileri alıyorum, 5, direkt arkaya doğru atıyorum, 6. vites. Geri vites mandallı. Bakın şurada mandal var. Kaldırıyorum mandalı. Birinci vitesin yerine attığım zaman bu ses geldiği zaman geri vitese taktı. Tek geri çekerken de mandalı kullanmamıza gerek yok. Aracımızda iki tane fren var. Birisi el freni. Bakın indirirken yukarıya doğru kaldırıyorum. Boştayken basıyorum ve aşağı indiriyorum. Çekerken de düğmesine basmadan böyle öttürerek çekiyorum. Tekrar yapıyorum. Yukarı kaldırıyorum. Boştayken düğmesine basıyorum. Aşağı indiriyorum. Çekerken düğmesine basmadan. Evet, tanıtımlarımız bu kadar. Hepinize sınavda başarılar diliyorum.